Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte pingimizi nasıl azaltırız ona bakacağız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Türkiye'de yaşıyoruz. Bazımız altmış yetmiş ping alıyor, bazıları seksen ping alıyor. Bazımız yani şanslıysa, altyapısı varsa, iyi bir internete sahipse kırk elli ping arası alıyor. E, mevcut internetimizdeki pingimizi, e, Fortnite oyundaki pingimizi nasıl düşürürüz? Bugün onlardan bahsedeceğim, onları göstereceğim. Hemen e, videoya geçmeden önce içerik mağazasında beni desteklemek isterseniz arkadaşlar Bborhan kodum var. Destekle kısmına gelip kabul ederseniz beni çok sevindirirsiniz. Bir kostüm, kozmetik alırken. İsterseniz hiç uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan dişli çark var, ona tıklıyoruz. Burada eşleştirme bölgesi diyor. Şimdi bazımızda böyle otomatik olabilir. Şimdi otomatikte kalmasın arkadaşlar. Bunu gelip Avrupa yapıyorsunuz ya da işte Amerika'daysanız Amerika, ama işte Avrupa yap- yaptım ben çünkü hani Türkiye'de yaşıyoruz ya. Ondan sonra kırk dört M S diyor. Bu neden önemli? Şimdi otomatik olduğunda bazen saçma şekilde N A Doğu'ya falan atıyor sizi. Ee, biz bunun olmasını istemeyiz tabii ki. Yani yüz otuz, görüyorsunuz zaten yüz otuz üç ping diyor. yüz otuz üç M S diyor. Bundan dolayı hani buraya sabit olsun, kırk dört M S yapıyoruz. Bir tane daha nokta var arkadaşlar. Oyunumuzu ilk kez açtıktan sonra bir hani, e, şey muhabbeti oluyor. Oyunu ilk açtım işte biraz, e, F P S'im düşük olabilir, işte biraz pingim fazla olabilir falan diyoruz. İşte onu da engellemek için arkadaşlar oyunu ilk açtıktan sonra yeniden başlatıyoruz. Yani oyunu kapatıp yeniden açıyoruz. Bu da oyunumuzun daha smoothlaşmasını, pingimizin daha az olmasını sağlıyor. Bu da önemli bir nokta arkadaşlar. İsterseniz hemen diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, diğer bir özelliğe geçtik. Ethernet kablosu çok önemli. Ethernet kablosu neden önemli arkadaşlar? Benim Ethernet kablom var. Ortalama işte hani aynı interneti kullanıyoruz. Arkadaşımla kırk elli ping arası alırken ben, arkadaşım ise altmış yetmiş ping arası alıyor router kullandığı için. Bu durumda Ethernet kablosunun önemi çok büyük. Kesinlikle hani seçeneğiniz varsa Ethernet kablosunu kullanın. İsterseniz hemen bir diğerine geçelim. Şimdi bir tane uygulamamız var arkadaşlar. Bu da yine pinginizi dü-, düşürmeye yarayacak bir uygulama. Bunun zaten açıklamaya linkini koyacağım. Buradan üstüne sol tıkla basıyoruz. Masa üstüne indiriyoruz arkadaşlar. Zaten bende yüklüydü size göstermek için. Heh. Şimdi masa üstüne geldikten sonra arkadaşlar buradan bunu yönetici olarak çalıştırmamız gerekiyor. Aksi takdirde, ee, bu çalışmaz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Evet diyoruz arkadaşlar.
Loading settings, please wait. Evet. Şimdi sizde current olarak, current seçili olarak gelecek. Bunu custom'a çevirip arkadaşlar. Şimdi burada birkaç ayar yapmamız gerekiyor. Connection speed diyor mesela. Bu, burada hani üstte seçtiğiniz megabits üstte yazıyor. Örnek abi yüz ise yüz seçiyorsun. Ee, bu internet hızın yirmi ise yirmi. Benimki yirmi civarlarında olduğu için yirmi yapıyorum. Buradan bağladığınız e, network adapter'ın seçiyorsunuz. İşte birden fazla olabilir. Neyse. Burada Modify All Network Adapters tikli oluyor. Disable, Default, Default, Enable, Enable. bin beş yüz sabit, hiçbir şey ellemiyoruz. altmış dört, Default, Disabled, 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 Default şeklinde kalıyor. Ondan sonra Advanced Settings'e geçiyoruz. Burası on, on, dört, beş, altı, yedi olarak işaretliyoruz. Default, Default, sıfır, sıfır. Ondan sonra buraya hiçbir şey ellemiyoruz. Optimal bir, Disabled F F, Gaming sıfır, Disabled bir, Disabled, Enabled bir, Disabled sıfır, Disabled, Default sıfır, Default bir şeklinde burayı böyle ayarlıyoruz arkadaşlar. Bunların hepsini benim yaptığım gibi ayarlamanız önemli. Buradan sonra da arkadaşlar Apply Changes diyoruz. Buradan Backup'ı tıklıyoruz. OK'ye basıyoruz. Ki zaten bende tikli. Yeniden sizlere göstereyim. Buradan sonra da arkadaşlar e, evet'e basıp bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor. Ben size gösterdiğim için şu an başlatmıyorum. Hayır diyorum. Bunu geri almak isterseniz arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. File'a geliyorsunuz. Buradan Restore Windows Default Settings yapıyorsunuz. Ee, eski haline getirebiliyorsunuz. Böylece arkadaşlar. Şimdi bir diğerine geçelim isterseniz. Evet, şimdi diğerine geçelim. Arama bölümümüze gelip Windows Delivery, Windows Update Delivery Settings yazıyoruz. Windows Update teslim ayarları geldik. Şimdi arkadaşlar bu sizde açık olabilir. Kapatın. Çünkü Fortnite oynarken bir anda pinginiz çıkıyor fakat arkada hiçbir şey güncellenmiyor sanıyorsunuz. Orada Windows güncelleme yapıyor olabilir. Bundan dolayı bunu kapatıyoruz. Kapalı tutuyoruz. Buradan gelişmiş seçeneklere giriyoruz. Buradan bunu tiklemiyoruz arkadaşlar. Alttakini tikliyoruz. Ölçülen bant genişliği yüzdesi güncelleştirme kaynağına göre ölçülür diyor. Bunların hepsini en düşüğe alıyoruz. yüzde beş, yüzde beş. Karşıya yükleme ayarları var. Burada da yine arkadaşlar aynı şekilde yüzde beş. Aylık karşı yüklemesi beş gigabayt yapıyoruz. Yani mümkün olduğunca pingimizi azaltmak istediğimiz için arkadaşlar. Bu ayarlar da bu şekilde.
Evet, şimdi arkadaşlar Malwarebytes diye bir antivirüs programı var. Peki Ping'le ne alakası var bunun? Hemen açıklayayım. Siz internette dolaşırken, surf yaparken bazen virüslere denk gelebiliyorsunuz ve bu virüsler de band genişliğinizi kullanıyor. Yani internetinizi. Bu da sizin pinginizin artmasına neden oluyor. Bu yüzden adam akıllı bir antivirüs programına ihtiyacınız var. Ki bu da zaten ücretsiz arkadaşlar. Free download diyoruz buradan. Masa üstüne indirsin. Kaydet diyoruz. Evet, masa üstünde. Setup'ı kuruyoruz. Evet. Personal Computer. Install. Şu an yüklüyor. Evet, yüklememiz tamamlandı. Buradan scan bir tarasın bakalım bilgisayarımızdan neler çıkacak. Bakalım. Burada işte, e, taranmasına itibaren geçen süreyi, burada tarananları, neler, kaç tane taradığını gösteriyor. Biraz zaman alabilir arkadaşlar bu. Ve taramamız bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Done diyoruz. Böyle bir uygulama arkadaşlar. Bu da sizin dediğim gibi pinginizi azaltmaya yarayacak. Neden olduğunu başta açıkladım sizlere. İsterseniz hemen bir kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda pingimizi nasıl azaltırız onları gösterdim. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.